Faryalı abimi bekliyorsun.
Yo, Yıldız teyzeye baktım.
Niye?
Öyle. Ateşle kavga ettik bugün. Annemle konuşmuyorsun falan dedi. Konuşmak istedim.
Bence de iyi olur.
Tamam işte konuşacağım.
E ben de onu dedim.
Ne dedim pardon?
Aslı sen biraz gergin misin?
Yo ben gergin değilim de sen mi gerginsin acaba?
Bırak ya. Herkesin aklı çıkıyor sen üzüleceksin diye. Üf, gidiyorum ben.
Git o zaman. Vallahi ne kolaymış. Ben de gideyim istiyorum ama olmuyor.
Oha nereye bağladın?
Nereye?
Atina işine.
Delirdin herhalde Su. Ne alakası var?
E gidiyorum diyorum olmuyor diyorsun.
Ya ben öyle genel dedim.
Ha genel. Aslı biraz samimi olur musun ne derdin varsa?
Buraya gelene kadar azdı da şimdi bir tane daha oldu.
Ben miyim o?
Evet sensin. Tuhaf tuhaf.
Sensin tuhaf ya. Ha yeter artık ben sıkıldım içime atmaktan. Anneme üzülüyorum.
Benimle ne ilgisi var?
Yok mu?
Ağzından çıkanı kulağın duysun Su.
Duyuyor.
Bu daha fena işte.
Aman iyi olsun. Aman tatlı olsun. Sıkıldım ben artık rol yapmaktan ya.
Yapma rol falan. Kendin ol biraz. Ne sen ne?
Peki Aslı.
Sana peki Su.
Ah, Aslıcığım.
Merhaba.
Merhaba tatlım. Bak, Perihan'dan ne otlar aldım.
Trabzon'a gidecekti kızının yanına dönmüş mü?
Dönmüş.
Ben de seni bekliyordum.
Hayırdır?
Bana kızgın mısın?
Neden?
Yani bunca şeye sebep olduğum için.
Bunların hiçbiriyle senin bir ilgin yok be çocuğum. Böyle bir fikre kapılmak da nereden çıktı?
Ama öyle gibi. Yani benden kaynaklı bir sürü şeyden dolayı Faryalı'yla kavga ediyorsunuz.
Sen bu hikayedeki tek masumsun.
Diğerleri değil mi? Suçlu mu onlar?
Yani öyle demek istemedim. Yani lafın gelişi...
Yok işte. Yani bence lafın gelişi değil, sen öyle düşünüyorsun. Özür dilerim ama bence bu yüzden...
Mutsuzsunuz mu diyecektin?
Evet de hayır da. Anlamaya çalışıyorum.
Neyi?
Onları neden suçladığını. Çok acı çektiler. Çok. Yani suçlu görmüyorum ben.
Suçlamıyorum. Gel.
Bak Aslı'cığım, bu hikaye aslında çok karışık. İki insan arasında söylenmiş sözler, saklanmış sırlar var, evet. Ama bu benimle baban arasında. Senin bununla bir ilgin yok. Ben senin iyi olman için her şeyi yaparım.
Ama yani sonunda yine her şey benimle ilgili oluyor. Olmuyor mu?
Annenle babanı bir arada görmek isteyebilirsin. Bu çok doğal. Ama buna annenle baban karar verecek. Ben karışamam. Ben sadece senin iyi olmanı istiyorum.
Bunun yolu seni çok üzse bile mi?
Evet. <laughs> Annelik böyle bir şey. Anne kalbi. Kıyamaz. Ne kendi evladına ne de başkasının evladına. Üstelik sen benim başka bir yerden yine evladımsın, değil mi? O yüzden benden yana için rahat olsun.
Özür dilerim bunları seninle konuştuğum için.
Şşş, tamam. Sakın. Özür dilenecek bir şey yok. Sakın özür dileme. Sen iyi ol. Tamam kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.